Evet arkadaşlar. Şimdi bugün e, şimdi e, oyun oynayacağız arkadaşlar. Jel oyunu ama arkadaşlar bu jel oyununda tek jel yedirtmiyorsunuz. E, şey yapıyorsunuz. Süpermarkete gidip istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani eşya alıp canlı yayın çekebiliyorsunuz. Çok güzel. <laughs> O yüzden şimdi canlı yayına gideceğiz birazdan. Şimdi artık gidebiliriz şeye. Şöyle dediğim gibi. Hmm, ne alsak acaba? Benim canım ne çekiyordu? Şöyle bir noodle mı? Şöyle bir tane noodle almak istiyorum. Noodle. Şöyle bir yüz liraya bir şey alalım. Neyse şurada yüz lira bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun sıkıcı. Bence Tangulu Master oynayalım daha güzel. Evet şöyle bunu oynamak istedim arkadaşlar. O güzel değil pek. Bunu oynayalım dedim. Bu daha güzel bir oyun. Şimdi burada tangulu yapıyorsunuz. Şöyle yılbaşı temalı olsun.
Evet, şimdi markete gideceğim arkadaşlar. İyi, yanlışlıkla bastım. Şimdi e, oynuyoruz. Şimdi mini markete gidelim. Bir şeyler alacağım. Yeni şeyler gelmiş. Bunu alıyorum kesinlikle. Arkadaşlar bu Çin ürünleri niye bu kadar? Buradan alacağım arkadaşlar böyle şeyler. Şunu alalım. Ne şundan alalım. Şu içeceklerden alalım. Bundan alalım. Sonra başka. Şundan alalım. Ha, o.
Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak.
If you want to know what you will look like when you grow up,
Şöyle paracıklarımız gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız sadece yorum yazmanızı bekliyorum. Sizin için hareket ediyorum çünkü ben. <laughs> Söylemezseniz ben hangi e, şeyi yapacağımı bilmediğim için o yüzden size söylemeniz yeterli. Çok güzel bunlar. Arkadaşlar bu A S M R gibi bir şey. Yani.
Şimdi eve sipariş edeceğim bir şeyler. Canım istedi. Bir şeyler sipariş edeceğim. Ya, canım hamburger çekiyor arkadaşlar. Aa arkadaşlar kaplıca var. O zaman yolculuk başlasın arkadaşlar. Ne gidiyoruz bir yerlere.
If you want to know what you will look like when you grow up,
Kaplıca, kaplıcaya gitmek istedi canım. Gezmeye gidelim arkadaşlar, yolculuk. Evet şöyle. Ama arkadaşlar nasıl kaplıcadan ayrılalım. Canım çok şey çekti benim. Neydi? Hamburger çekti arkadaşlar. Hamburger bir tane alacağım. Bir tane de ne sipariş etsem başka? Dalgona. Bakalım dalgona yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar geliyor. Evet kargomuzu açalım bir güzel. Arkadaşlar ilk önce yemek yememiz lazım. Sonra dalgona şekerine bakacağız. Bu aralar meşhur olmuş Squid Game. Şöyle pizza. Acayip güzel canım çekti arkadaşlar. Alalım pizza. Daha dün gittim arkadaşlar. Sipariş ettim evime. Evet inşallah yapabiliriz. Hayır öldüm. Öldüm arkadaşlar.
Ee, nereye gittik? Yine mini markete gidelim bakalım. Pek bir şey yok arkadaşlar marketlerde. Bugün dondurma alalım. Birazcık canım dondurma çekti. Arkadaşlar full dondurma almaya karar verdim. Şundan da bir dondurma. Arkadaşlar ben denemediğim şeyleri deniyorum. Hep dondurma aldım bu arada. Evet, şimdi evimize gidip yiyoruz. Evet, geldi. Şöyle bir ice cream dondurma. Böyle çimden dondurmalarımız, dondurmalarımız. Şöyle, aa bu meybuz arkadaşlar. Meybuzumuz çok güzel gözüküyor. Ay canım dondurma çekti arkadaşlar. Bugün her şey canım çekiyor. Ay çok kötü. Arkadaşlar buzlu dondurmaları sevenler var mı? Ben seviyorum mesela dondurmayı. Ama buzlu pek sevmiyorum. Ama yani limonlu dondurmayı falan severim arkadaşlar. Bütün dondurmalar sevilir. Peki aranızdan hangi en çok dondurma sevdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başka ne yapalım? Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki gün Lulu'nun istediğini yapacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bol bol izleyin. Öptüm.